Herkese merhaba arkadaşlar. Deniz serimize devam ediyoruz. Bugün denizde en rahat şekilde yüzebilmeniz için kamera elimde sizlere çok güzel taktikler vereceğim. Kendimi çekiyorum şu an ve nasıl rahat nefes alabilirsiniz? Ağzınıza nasıl su kaçmaz? Nasıl en konforlu şekilde ilerleyebilirsiniz? Amatör düzey için eğitici bir video olacağına inanıyorum. Şimdi hemen gözlüğümü takıyorum ve videoya geçelim. Evet, gözlükler takıldı. Şu an hafif dalgalı bir denizdeyim. Denizin ortasındayım. Gördüğünüz gibi. Neredeyse jet skilerin geçtiği alanlarda diyebilirim. Şimdi öncelikle siz yüzerken ağzınıza su kaçıyor. Hatta özellikle burnunuza su kaçıyor diyorsunuz. Burada asla, bakın şu an değil mi görüyorsunuz, video çok şeffaf video olacak bu. Ağzıma su geldi ama bunu ben yutmadığım sürece hiçbir sorun teşkil etmemeli. Sizler suda rahat yüzebilmeniz için mutlaka çene hizanızda suyun olması lazım. Aksi takdirde çok fazla yükselirseniz, amatör düzeydesiniz çünkü. Çok yükselirseniz vücudunuza ağırlık binecektir. Bu yüzden mutlaka çeneniz suda kalsın. Ağzıma her su geldiğinde benim bunu tükürmem lazım ne yazık ki. Yutmayacaksınız. Yutmanız en kötü senaryo olacaktır. Şimdi arkamda da şu an jet skiler var. Hafif dalga yapıyor. Hep ağzına su geliyor. Burada ağzınıza gelir gelmez tükürüyorsunuz. En kötü senaryo nedir? Ağzınıza gelen suyu içmenizdir. Ve nedir? Burnunuzdan nefes almaya çalışmanızdır. Asla burundan nefes almayın. Deniz suyu çok ciddi anlamda yakar. Ağzınızdan gerektiği zaman, yani mesela dalgaları takip edin. Dalganın gelişine göre nefes almaya çalışabilirsiniz. Gelir gelmez su ağzıma tüküreceksiniz. Bu birinci yapmanız gereken şey. Tabii kafa dışarıda yüzüyorsanız nasıl yüzdüğünüz şu an önemli değil. Onu konuşmuyoruz. Sadece en konforlu şekilde yüzmenizi istiyorum. İkinci bir şey, mesela kafanız içeride, nasıl sakince kafamı aşağı indirebilirim, dalarak yüzebilirim, ara sıra gir çık yapabilirim konusu. Şimdi öncelikle siz yine ağızdan nefes almaya devam edeceksiniz. Ve içeride kafanızı soktuğunuz zaman mutlaka burundan hava vermeniz gerekecektir. Bunu niye yapıyoruz? Çünkü normal şartlarda mutlaka buruna su kaçacaktır. Hiçbir şey yapmadığınız takdirde. Bu yüzden ağızdan bir nefes alacaksınız ki bu nefes sizi içeride belirli bir süre tutabilsin. Nefesiniz olsun ki içeride biraz suyun tadını çıkartın. Ama içeri girdiğiniz andan itibaren çok hızlı olmayacak şekilde burnunuzdan hava vermeniz sizin burnunuza su kaçmasını engelleyeceği için içeride daha sakin bir şekilde durabilmenizi sağlayacaktır. Yani bunu örnekle göstermek istiyorum. Hemen yapalım. Ağızdan sakince nefes alacağım. Bu nefes sizin gündelik hayatta aldığınız nefes oranı gibi olsun. Yani %100 nefes almamanızı istiyorum. %30, 35, 40 arasında bir nefes alıp içeride de bunu çok yavaştan burundan vereceğim ve köpürtü çıkacak. Çıktıktan sonra da neler yaptığımı söylemek istiyorum. Önce bir içeri dalalım, bakalım ne olacak. Ağızdan sakin nefes. Ve tekrardan çıktım. Ağzımdan sakince kalan nefesi de boşalttım. Ve tekrardan ağızdan nefes almaya devam ediyorum. İçeride burundan nefes vermezseniz ne olur? İlla ki burnunuza su dolacaktır. Çünkü siz aşağı bakıyorsunuz. Aşağı baktığınız için istemsizce burnunuza su dolacaktır. Bunu da refleks olarak nefes alırsanız sizi çok rahatsız edecektir. Yani her zaman burundan nefes verme işleminizi yapın. Bu burundan nefes verme işlemini de sakince yapın. Benim çıkardığım baloncuklar gördüğünüz gibi gayet sakin ve yavaş yavaş küçük baloncuklardı. Gördüğünüz gibi ağzıma bir su geliyor ve bunu üfleyerek atıyorum. Şimdi bir daha aşağı dalalım. Ne kadar sakince burundan nefes verdiğimi tekrar göstermek istiyorum. Ağızdan nefes. Tekrardan sakince nefes alışverişine devam ediyorum. İşte bu kadar. Burada sakin kalmanız çok önemli. Suyun sizi kaldırdığını zaten biliyoruz. Bunlar tabii ki de suda yüzebilen kişiler için geçerli olan konular. Nefes alışverişlerinde kafanız içerideyken burundan sakince verip çıktıktan sonra da nefesi toparlayabilmek adına tekrardan ağızdan sakince nefesimi toparladım. Ve tekrar ufak bir nefesle içeri girmiş oldum diyebilirim. Sizler de artık suda giderlerken burnunuzdan nefes alıp vermekte ya da yanlış nefes almaktan, vücudunuzu yoracak hareketler yapmaktan bu video sayesinde kaçınabilirsiniz. Video hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Sakince yüzme dolu güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.